Evde olduğumuz süre boyunca bir türlü evin işi bitmiyor mu? Her gün aynı şeyleri mi tekrarlıyorsunuz? Gelin sarılalım. Çünkü hepimiz aynıyız. Evde olduğumuz süre boyunca yemekti, evin işiydi, temizlikti, dur orayı yapayım, dur burayı yapayım derken bir bakıyoruz ki günü neredeyse tamamlamışız. Ama rutin nimettir. Düzenli olduğumuz süre boyunca da iş yükümüz de hafifliyor, öyle değil mi? Yani genel olarak benim böyle oluyor. Günlük neredeyse her gün aynı şeyleri tekrar tekrar elden geçirdiğim için bir bakıyorum iş yapma sürem azalmış. Normalde 2 saatte yapacağım iş bazen 1 saatte, bazen yarım saatte bile bitiyor. Çünkü her gün elim üzerinde olduğu için. Neyse, bu işler bitmez. Bizim işlerimiz, hayat telaşımız, her zaman bir yoğunluğumuz, meşgalemiz olur. Ama insan sevdikleri için, evi için, eşi için, çocukları için düzenli, tertipli olmayı çok seviyor değil mi? Ben de öyle seviyorum. Allah evlerimizde huzurumuzu, birliğimizi, dirliğimizi, sağlığımızı hiçbir zaman eksik etmesin diyorum. Haydi ben kaçtım başka işler yapmaya. Siz de yapıyorsanız Allah kolaylık versin. Allah'a emanet olun.